Kuzen. Unutmadan şunu da vereyim.
Çok sağ ol Mehmet. İşten para alır almaz ödeyeceğim.
Saçmalama Yeşim. Aile arasında lafı olmaz. Bir yemeğe çıkarız, olur biter. Yeşim. Burada yaşamanın senin için daha zor olmayacağına emin misin? Yani sonuçta Derya var tabii. O seni ezdirmez ama.
Ya niye herkes bana sümsük muamelesi yapıyor ya? Ben yeterince güçlüyüm.
Ya üf, o anlamda söylemedim.
Hoş geldin Yeşim. Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel Yeşim'cim, eşyalarını odana koyalım.
Ne yapmacık bir hava bu ya. Oh, merhaba abi. Nasılsın?
İyi, sağ olasın.
Makyaj malzemelerini banyoya koyabilirsin. Hepimizinki orada duruyor zaten. Şanslısın. Bu oda yazın serin, kışın sıcak olur. Biraz küçük ama.
Evet, eski odamdan daha küçük. Ama burada kesin rahat ederim.
O evdeki eşyalarını da getireceksin herhalde, değil mi?
Evet, bir de o iş var.
Nasıl, beğendin mi odanı?
Evet, çok güzel.
Açsın değil mi? Yemek hazırlayacağız şimdi. Dersler nasıl gidiyor Yeşim? Memnun musun veterinerlikten?
Çok. Hayvanları küçüklüğümden beri çok severdim zaten. Şimdi bir de klinikte işe girdim. En sevdiğim şey. Sabah akşam hayvanlarla iç içe olacağım.
Sınavlar da yaklaştı değil mi? Dur bakayım. Sizin bu sene anatomi dersiniz vardı.
Evet var.
Tolga'dan biliyorum canım. Ben bile bazı kemiklerin ismini hala hatırlarım. Mesela bu Homeros gibi bir şeydi galiba.
Humerus. Ya Arzu, bu arada geçen akşam Tolga'da kaldığın için teşekkür edemedim sana. O akşam Tolga çok kötüydü. İlgilendiğin iyi olmuş.
Yeşim Arzulara taşınıyormuş, duydunuz mu?
O olay eskidi hayatım. Heyecan yapacak bir durum yok.
Geç kaldın Özlemciğim.
Selçuk lütfen gidelim. Bak bu olayı kaçırmamak lazım.
Hayatta gitmem. Akşam akşam dertsiz başıma dert mi alacağım?
Şimdi o ev yüksek gerilim hattıdır. Girilmez oraya. Kül olur. Yeşim ve Arzu. Hitchcock filmlerinde bile böyle gerilim yoktur abi. <laughs>
Yapma hayatım. Bu senenin en önemli olayı.
Hayır. Hayır.
Bize ders konusu bile olur.
Hayatta gitmem.
Hadi, hadi.
Hayatta gitmem.
Aa, hadi abi.
Hay hayatta gitmem.
Ha, hadi abi.
Kırmacına koşu, o da patatesi.
Şş, aslında yenge haklı ha. Oğlum ne mevzular çıkar şimdi oradan. Hayatımın filmini yazarım.
Sen de başrol oynarsın ha? Şuraya yazıyorum. Bütün ödülleri toplarız. Ha?
Asıl ben bunları yazıyorum Oğuzcum. Sen yorulma. Bir süre sonra ben de sana yazılınca etrafta toplanmayacak kemiğin kalmayacak. Biliyor musun? Hı?
Anladık. Tolga arkadaşın ama bunun baş başa bir gece geçirmek olduğunu bilmiyordum Arzu. Bir de laf yedin tam oldu.
Levent'ciğim, bana güvenmezsen sen kaybedersin. Ben sana bunu baştan söyledim Tolga ile ilgili.
Benim derdim Tolga ile kalman değil Arzu. Benim derdim bunu Yeşim'den duymam. Biz yaşadıklarımızı paylaşmazsak neyi paylaşacağız?
Neyi paylaşacağımızı zamanla anlayacağız Levent. Acele etmesek.
Sen bilirsin. Sen de başkasından benimle ilgili şeyler duyarsan şaşırma o zaman.
Beste meste yapmıyor değil mi bunlar? Varsa yoksa sen şunu dedim ben bunu dedim. Albüm için çalışmak lazım. Nasıl çıkaracağız biz bu albümü?
Mehmet, beste yapmak araba kullanmak gibi bir şey değil ki. Üretim meselesi. Sabırlı ol. İnsan zart diye beste yapamaz ki.
İyi diyorsun da bunlar çaba göstermiyorlar. Biz para var, stüdyo var diyoruz. Onlar hala havalara bakıyorlar.
Merhaba.
Aa. Merhaba.
Merhaba Mehmet.
Merhaba.
Merhaba.
Aa, Yeşim de buradaymış.
Ne haber oğlum?
Nereden çıktın sen ya?
Yeşim kardeşim.
Sensiz yarım hissediyorum kendimi.
Aile var abicim, yavaş.
Yuh be.
yavaş.
Yuh.
Oo.
Yuh.
Vallahi uçuyordu kadın. Kamerayla zor yetiştim yani. Ama çektim her şeyi. Kameramanım da fena değil benim.
Süper.
Ki iki yüzde üç yüzde falan gidiyordu kadın ya.
Oha. Herkes anladı Oğuzcan ya. Sence yetmez mi bu kadar F üç ve sinema muhabbeti? Sıktı be.
Bir göstersene be abi, çok merak ettim ha.
Abi Levent ya.
Sardırdın şunu başımıza.
Levent ya.
Abi dehasın. Bu benim niye aklıma gelmedi ki? Şimdi televizyona bağlarım. İki saniye sürer. Vay be.
Rehin alacak.
Bu bir nevi gala. Montajsız ama olsun.
Abi ya.
Ne ya?
Ben size nereden bağlanacağını söylerim. Tamam.
Sanki yol geçen anı burası. Kim geldi yine ya?
Aman bu da gıcık.
Aa, bak Mehmet. Basçımız da geldi. İstersen buraya stüdyo kuralım. Nasıl olsa genelde buradayız.
Yeşim'e bir uğrayıp bir şeye ihtiyacı olup olmadığına bakayım dedim.
Ne güzel bir sürpriz.
Hah. Sesini de açalım.
Salak gene ütüleyecek lafımızı.
F üç. Her şeyden önce ses demek abicim. O ne?
Ben de aynısını Hatun'a söylüyorum. Diyorum ki sanıyorsun. O anca muhalefet yapsın, ahkam kessin.
Geri basın, kırarım.
Sanki bütün doğruları o biliyor. Ben de yanlış adam Cem. Böyle giderse albüm işi zor abi.
Yeşim'le Arzu aynı evde yaşadığı sürece benim de kafayı yememem zor görünüyor. E bir yandan Arzu'nun sahte arkadaşça tavırları, bir yandan Yeşim Hanım'ın böyle mıy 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 kaprisleri. İkisinin soğuk savaşı. Of, of.
Bir dakika bir dakika ya. Nasıl yani? Arzu ve Yeşim aynı evde mi yaşıyorlar? Bunun olması için onların beraber nezareti falan düşmesi lazım oğlum.
Şişt, sen gündemden uzaklaşmışsın abicim. Yeşim Arzulara taşındı bugün.
Ne diyorsun? Vay be! Bunu duydum ya. Kıbrıs meselesinin çözülmesi de an meselesidir abicim. Vah benim zavallı kardeşim. İkisi bir arada ha. Reklam gibi oldu. <laughs> Bak şimdi bak bak.
Ben sana güldüm mü?
<laughs> Bak bak. Yeşim'i alana Arzu bedava. Muhteşem promosyon. İkisi bir arada. Üzme kendini metin ol.
Abi bu kadınlar sinsice çaktırmadan hayatımızı nasıl işgal edip kontrol altında tutabiliyorlar ya? Bizim aramızda bu yüzden limoni ha.
Tabii abi.
Çünkü Zeynep'in kolay yutabileceği lokma değilim ben.
Yürü be.
Her lafına evet desem melek olur melek.
Yürü.
Tabii oğlum. Yeşim'in de Arzu'nun da yaptığı aynı şey. Şimdi birbirlerini daha rahat kontrol edip üstümde iktidar mücadelesi verecekler. Benim. Ama benim fikrimi soran var mı? Yok.
Ha.
Biz bitmişiz oğlum. Mutlu aşk falan hikaye.
Tebrikler Oğuz.